Balkonda iki tane traktör, birinde ben vardım. Şöyle bir de ev sahibi çalıyı kesmiş, kestiği yere kapatmış.
Abi daha sabah saat kaç gibi dedim, 9.30-10 gibi şu karşıdan yukarıdan çıktı. Oradan bu tarafa geldi. Yani rüzgarın da etkisi çok zaten. İtfaiyeyle helikopterler de geldi ama yine burada yerel halkın yani billerinde kendi tankerlerimizle burada şey yaptık yani önlemlerimizi aldık. Sıçrıyor abi. Yani bu soğutma çalışması, şu çam ağaçlarının kozalakları var ya, bu rüzgarla helezon şeklinde uçuşup yine diğer tarafa düşüyor. Havadaki nem oranı düştü. Ortam çok kuru. Bu neden dolayı bayağı bir sıkıntı yani. Yarım olsun ya.
Allah. Orası çok kötü ya.
Allah tam geldi. Tam geldi, herkes kaçıyor. Turda öyle yapıştırdık ama oradan bak. Büyük ihtimalle şu anda giderken oralar izmarit atıyorlar.
O yandan nasıl geldiyse dumandan bir öten ta evin duduna vurdu evi. Hep kaçtık itfaiyeciler neye.
Evde miydin sen?
Yok, evin önündeydik hep.
Birden mi geldi Ali?
Birden buradan. Amca kaç dediler, onlar da kaçtı benden. Yoksa ama haberim olmayaydı ben kaçamayacaktım. İtfaiyeciler, ormancılar hep burada.
Onlar haber verdi.
He. Amca kaç evden ne çık dediler ama.
Onlar demese?
Ağaçları tuttu ne üteledi işte zeytinleri şey etti birkaç tane, ne yapalım olur. Aynen olur.
Geçmiş olsun.